Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna lig aşamasından itibaren katılan Inter, bu aşamayı altı galibiyet bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile on dokuz puan toplayarak dördüncü sırada bitirdi. Oynadığı sekiz maçın yedisinde kalesini gole kapatan Inter on bir gol attı. Yediği tek gol ise deplasmanda mağlup olduğu Bayer Leverkusen'den geldi. Inter lig aşamasını dördüncü sırada bitirdiği için play-off turu oynamadan direkt son on altı turuna kaldı. Inter'in son on altı turundaki rakibi Hollanda ekibi Feyenoord oldu. İlk maçı deplasmanda oynayan Inter, bu maçı Thuram ve Lautaro Martinez'in golleri ile iki sıfır galip kapatarak tur için avantajlı konuma geldi. İkinci maçta, sekizinci dakikada Thuram ile öne geçen Inter Moder'in penaltı golüne elli birinci dakikada Hakan Çalhanoğlu'nun penaltı golü ile cevap verdi. iki bir sonuçlanan maçın ardından çeyrek finale yükselen Inter'i, rakip olarak Alman devi Bayern Münih bekliyordu. Zorlu eşleşmenin ilk maçı Almanya'daydı. Maçın otuz sekizinci dakikasında Lautaro Martinez'in golü ile soyunma odasına önde giren Inter, seksen beşinci dakikadaki Müller'in golüne hemen üç dakika sonra Frasetti ile cevap verdi ve zorlu Münih deplasmanından galibiyet ile döndü. Çeyrek final rövanş maçına, evinde oynamanın verdiği rahatlıkla çıkan Inter, Harry Kane'in golü ile mağlup duruma düştü. Bayern Münih'in atacağı bir gol turu Münih'e götürecek iken, elli sekizinci dakikada Lautaro Martinez ve altmış birinci dakikada Pavard'ın golleri, rüzgarı tekrar Inter lehine çevirdi. yetmiş altıncı dakikada Dier'in attığı gol Münih'e yeterli gelmedi ve yarı finale yükselen taraf Inter oldu. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final demek, Avrupa'nın en büyük dört kulübünden biri olmak ve diğer üçünden biri ile rakip olmak demekti. Ve finale bir adım kala rakip, Barcelona'ydı. Inter ile Barcelona arasındaki yarı final maçları uzun yıllar hafızalarda yer alacak mücadelelere sahne oldu. Final bileti bir Inter'e bir Barcelona'ya geçti. İspanya'da oynanan ilk maçın birinci dakikası dolmadan Thuram'ın attığı gol Barcelona'da soğuk duş etkisi yarattı. yirmi birinci dakikada Dumfries'in golü ile Inter, deplasmanda iki sıfır öne geçti. Ancak Barcelona'nın amansız baskısı üç dakika sonra golü getirdi. Lamine Yamal ile farkı bire indiren Barcelona devre bitmeden Ferran Torres ile eşitliği sağladı. İkinci devrede Dumfries ve Rafinha'nın golleri geldi ve maç üç üç beraberlikte sonuçlandı. Finale doksan dakika kala iki takımın da galibiyetten başka seçeneği yoktu.
İnanılmaz bir mücadeleye sahne olan maçta Inter yine iki sıfır öne geçti. İlk maçın aksine Barcelona hemen cevap veremedi. Ancak ikinci yarıda muhteşem bir geri dönüşe imza attı. seksen yedinci dakikada Rafinha'nın attığı gol bu sefer Inter tarafında soğuk duşa neden oldu ve kalan süre çok ama çok kısıtlıydı. Ve beklenen gol doksan artı üçte Acerbi'den geldi ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda doksan dokuzuncu dakikada Frasetti'nin golü final biletini Inter'e getirdi. Finaldeki rakip Paris Saint-Germain. Sizce otuz bir Mayıs'ta Münih Allianz Arena'da oynanacak maçtan sonra kupayı kim kaldıracak? Cevapları yorumlara yazabilir ve Paris Saint-Germain'in final yolu videomuzu izleyebilirsiniz. Böyle videoları daha fazla izlemek için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.